Necip Fazıl Beylerbeyi vapurunda evine giderken o güne kadar hiç görmediği ve bir daha da göremeyeceği biri yanına gelir ve ona Ağa Camii'ne gitmesini söyler. Cami ile hoca ile o günlerde pek işi olmayan şairi bu olay geçen günlerle beraber daha çok etkilemiştir. Kendi deyimiyle hafakan günleridir bu günler. Sonra bir gün şair birden yolunu değiştirir ve Ağa Camii'ne sapar. Ağa Camii'nde bir daha hiç peşinden ayrılmayacağı biri vaaz etmektedir. Es-Seyyid Abdülhakim Arvasi. Kaşgari Dergahı, Türkistan'dan gelen Türkmen hacıların İstanbul'u ziyaretlerinde kaldıkları dergahlardan birisi. Tıpkı Üsküdar gibi, tıpkı Sultanahmet gibi. Etraftaki mezarlar, türbeler bu insanların isimleriyle dolu. Necip Fazıl'ın büyük dönüşümünü başlatan mürşidi Abdülhakim Arvasi de Eyüp Sultan sırtlarında bir aşiyanı andıran bu dergahta konaklamaktaydı. Bugün bile şadırvan, küçük mescit, türbeler, ayazma ve hatta o manolya hala ayakta. Bu dergahın Ramazan günlerinde bizzat ulvileşen bir havası vardı. Şehir Ramazan geceleri eğlencelerindeyken dergahtakiler eğlenceye tenezzül etmez, zikre çekilir ve vakti bu mezarlar arasında en güzel şekilde değerlendirmeye çalışırlardı. İnsan sükuneti biraz dinleyince sanki o sesleri hala duyabiliyor.
Dağ başında rastladım aksakallı birisine. Bin yıllık bir halıya bin yıldan beri bağdaş kurmuş bir çınar gibiydi. Sordum ona, aşk ne ustam, hayatın sırrı ne? Tepeden tırnağa aşığım ben. Koskoca bir hayat var önümde.
Sevda kuşum kanadında, ürkütürsem tutamazsın. Ökseyle sapanla vurursun da saramazsın. Hayat sırrının suyunu çeşmelerden bulamazsın. Ansızın bir deli çaydan içersin de kanamazsın.